Bugünkü misafirimiz 2013 model Skoda Superb aktif paket araç. Bunun tüm paketlerine çok güzel özellikler açıyoruz. Yeni kasalara da açıyoruz tabii ki. Bunlar 2009-2013 arası kasalar. Bu araçta neler yaptık? Sırayla göstereceğim. Hocam şöyle dursun. Bakın normalde aracı kilitleyince içeriden açılmıyordu. Çok büyük güvenlik zafiyeti bu. İçeride birisi mahsur kalırsa açılmadığı için gerçekten sıkıntı yaşayabilir. Öncelikle bunu düzelttik. Yani aracı kilitlediğinizde artık içeriden açılabiliyor. 10 saniye bekliyorum. Onunla beraber bir şey daha göstereceğim. Aynı zamanda hareket edince kapıların otomatik kilitlenmesini açtık. İstop edip kontaktan çıkarınca da otomatikman açılıyor. Ahmet Bey, kapıyı açabilir miyiz içeriden size zahmet? Bakın içeriden artık açılabildiğini de göreceksiniz. Bakın içeriden hem açıldı hem de gördüğünüz gibi dörtlerle uyarı veriyor. Bunun ismi görsel alarm. Araca camın kırılıp kapı içeriden açılırsa bir müdahale edildiğini gösteriyor. Bunu da kumandanı açma tuşuyla iptal edebiliyorsunuz. Aracı çalıştırıp ışıklara geçelim isterseniz. Hatta ona geçmeden önce aracı çalıştırın hocam, bagajı gösterelim. Sizin istediğiniz bir şeydi bu. Araç çalışsın. Normalde bu araçta bagajda iki tane açma tuşu olduğu için görevliler zorluk yaşıyor. Çok siz açarsınız içeriden. Bakın araç çalışırken kumanda çalışır hale getirdik artık. Bagaj tuşuna bakın, uzun basacak. Gördüğünüz gibi araç çalıştığı halde kumandayı kullanarak bagajı açabiliyor. Bu da güzel bir özellik. Normalde otoparklarda zorlanıyorlarmış yerini bulmak için otopark görevlileri. Şimdi farlarımız açık değil mi üstad? Bakın dönüşe duyarlı sisler yaptık. Çevirelim sola. Bakın sol sis farı yandı. Sağa çevirelim. Sağ sis farı yandı. Düzleyelim. Sola sinyal. Bakın sis farı da beraber yanıp görünürlüğünü artırdı. Sağ sinyal. Aynı şekilde sis farı yandı. Tamam. Farları sıfır konumuna getirebiliyor muyuz? Tamam. El frenini indirelim. Bakın gündüz farını el frenine bağladık. El freni çektiğinde tekrar çekelim. Gündüz farı yanıyor. İndirelim el frenini. Sola sinyal. Bakın sinyal verdiği tarafın gündüz farı yanarak Audi stilinde hareket ediyor. Diğer tarafı yakalım. Çok güzel. Bu şekilde düzleyelim. Farları açalım. Sisleri açalım. Sisleri de açalım. Selektör yapalım. Birkaç kez. Bakın selektör sis kombinasyonu yaptık. Yani selektör yapınca sisler sönerek şimşek efekti yapıyor. Tamamdır. Ek yakıtı gösterebilir miyiz Ahmet Bey?
Bakın ek yakıt miktarı deponun kaç litre daha alacağını yaptık. Bir de sinyal verelim. Otoban konfor sinyali hafif. Bakın pratik sinyal şu an gösteremedim. Tekrar deneyelim. Verelim. Normalde 3'tü. Bunun da sayısını 5'e çıkardık. Daha kullanışlı oldu. Ani frende dörtlülerine uyarı yaptık bu araçta. O da arkadan çarpmaları önlemek adına güzel bir şey. Ve çok özel, çok güzel bir şey. Geri viteste sağ aynanın aşağı inmesi. Bakın araç çalışıyor. Ben şöyle içeriden göstersem daha iyi sanırım. Ama içeri geçmem zor olacak. Tamam, şöyle göstermeye çalışayım. Geri vitese takalım Ahmet Bey. Sağdayken. Bakın ayna aşağı inerek kaldırımı göstermeye yarıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Hareket edince araç kendi tekrar eski halini alıyor. Bir de eve takip ışıklarını da otomatik yaptık. Şimdi aracı durdurup son özelliğimizi, yani yağmurda cam kapatmayı yapacağız. Aracı istop edelim. Camlar açık olsun. Kumandadan aracı kilitleyelim usta. Bir dakika beklememiz gerekiyor. O arada videoyu durdurayım. Evet, bu özellik ne işe yarıyor? Aracı kilitlediniz. Bir bekleyelim Ahmet Bey. Camlar açık kaldı diyelim. Yağmur yağarsa otomatik kapanıyor ya da 24 saat sonra kendiliğinden otomatik kapanıyor. Güvenlik zafiyetini ya da aracın ıslanmasını engelliyor. Yağmur sensörüne su püskürtelim. Elinizde de evet, gördüğünüz gibi camlar otomatik kapanıyor. Ahmet Bey hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Yani yüzünüz gülüyor.
Elinize sağlık.
En çok hangi özellik hoşunuza gitti?
Evet. Bagaj, yağmurda camların kapanması, konfor sinyali. Onun haricinde dönüşe duyarlı sisler.
Dönüşe duyarlı sisleri siz görmediniz ama onlar kazaları önlemek için de çok güzel.
Evet. Bir de dörtlülerin yanması ani frenlerde. Ben zaten normalde yaya geçitlerinde falan hep onu kullanırım. Ama ani frenlerde artık elim kullanmaya.
Ona bir uyarı yapayım. O 90 km üstü hızda ABS 3 saniye devreye girerse yanar. Normal hızlarda yanmaz. Tekrar hayırlı olsun. Herhangi bir arıza yanıyor mu?
Teşekkür ederim. Yok, herhangi bir arıza kaydı falan hiçbir şeyimiz yok.
Peki. Tavsiye eder misiniz usta?
Tabii ki. Bence düşünmesinler.
Çok teşekkür.
Bu arabaya biniyorsa yaptırsın.
Tamam. Sadece bu araba değil. Şimdi broşürü göstereyim. 7 marka 30 model aracın özelliğini açıyoruz. Siz de bakabilirsiniz. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlarının kimisinde dönüşe duyarlı sisler, Amerikan Park kadran selamlama, kimisinde alarm, Clio 4 Dacia'larda video oynatma, Megane 4'lerin ekranlı araçlarında hareket edince video durur, onu da ayarlıyoruz. Focus 2011 ve üstü, Renault Symbol 2013 ve üstüne yokuş kalkış desteği açıyoruz. Fluence'lerde kumandadan cam kapatma alarm açıyoruz. Birçok özellik, istediğiniz her şeyi açıyoruz. YouTube, Facebook, Instagram'da Ankara Gizli Özellik Kodlama olarak görebilirsiniz. Herkesi bekleriz.